Sevimli Civciv. Tavuk Hanım ile Horoz Bey yemyeşil bir çiftlikte yaşıyorlardı. Onların sarı renkli yedi güzel civcivleri vardı. Civcivlerin en küçüğünün adı Feri'ydi. Feri de diğerleri gibi sarı renkli, sağlıklı, güçlü ve bakımlıydı. Fakat annesi onun için endişeliydi. Çünkü o cik cik diyeceği yerde tik tik diyordu. Feri her tik tik dediğinde kardeşleri cik cik diye karşılık vererek onunla alay ediyorlardı. Tavuk Hanım bu duruma çok üzülüyordu. Gıt gıt diye diye bir o tarafa bir bu tarafa gidip geliyordu. Defalarca yavrusuna cik cik demeyi öğretmeye çalışmıştı. Feri'nin karşısına geçip yavaşça gagasını açarak "Bak yavrum, cik cik diyeceksin. Biliyorum sen bunu yapabilirsin" diyordu. Ardından Feri de gagasını açarak cik diyebiliyordu. Fakat diğer kardeşleri gibi hızlı hızlı cik cik demek istediğinde tik tik demeye başlıyordu. Tavuk Hanım her ne kadar çaba gösterdiyse de Feri diğerleri gibi cik cik diyemedi. En sonunda annesi Feri ile birlikte yaşlı ve bilge horozbaşının yanına gitmeye karar verdi. Bir sabah Tavuk Hanım ve Feri horozbaşının yanına gittiler. O büyük bir ağacın yanına yaşıyordu. Tavuk Hanım Feri'nin sorununu ona açıkladı. Horozbaşı dikkatli bir şekilde Feri'yi muayene ettikten sonra "Bana göre Feri'nin bir problemi yok. Fakat içinizin rahat olmasını istiyorsanız onu benden daha bilgili ve deneyimli olan Horoz Han'ın yanına götürebilirsiniz" dedi. Tavuk Hanım Feri'yi kanadından tutarak tekrar yola çıktı ve birlikte Horoz Han'ın yanına vardılar. Tavuk Hanım Feri'nin problemini bir kez de ona açıkladı. Horoz Han, "Fericiğim, gaganı tamamen aç bakalım" dedi. Sonra dikkatli bir şekilde Feri'nin boğazını muayene etti. Boğazında küçük bir çıkıntının olduğunu fark etti. Yapacak bir şey yoktu. En iyisi onu kendi haline bırakmaktı. Fakat Tavuk Hanım diğer civcivlerin tik tik diye ötmesinden dolayı Feri ile alay ettiklerini anlamıştı. Horoz Han keskin bakışlarıyla etrafa bir göz gezdirdi. Çalıların arasından birkaç civcivin gözlerinin parladığını gördü. Onlar dikkatli bir şekilde kendisine bakıp sözlerini dinliyorlardı. Horoz Han, Feri'nin kardeşlerinin olup biteni anlamak için yavaşça oraya geldiklerini anlamıştı. Birden aklına çok ilginç bir fikir geldi. Sonra yüksek sesle, "Bakın Tavuk Hanım, Feri'nin tik tik demesi çok ilginç bir durum. Yıllar var ki ben böyle bir şey görmemiştim. Feri çok az rastlanan özel bir civcivdir. Onun çok değerli bir horoz olacağını söylemem gerekir. Bu tür civcivler çok zeki olurlar. Onları özenle büyütmek ve çok dikkatli bir şekilde korumak gerekir. Benim küçük horozum, şimdi rahat rahat gidebilirsin" dedi. Şefkatle Feri'nin başını okşadı. Tavuk Hanım ve Feri Horozhan'a teşekkür ettiler. Feri'nin gözleri sevinçten parlıyordu. Birkaç adım öne giderek "Tik tik, teşekkür ederim Horozhan" dedi.
Sevinçle kardeşlerinin olduğu tarafa doğru yürüdü. Sonra avazı çıktığı kadar bağırdı. Tik tik! Diğerleri de cik cik diye arkasından ona eşlik ettiler. O günden sonra hiç kimse tik tik dediği için Feri ile alay etmedi.